Gidişinden haberim olmadı. Gitmek kelimesinden gidiş. Gülüşü içimi rahatlattı. Gülmek kelimesinden yani gülmek fiilinden gülüş. Gelişi bizi mutlu etti. Gelmekten geliş. Adamın bakışı ürküttü. Bakmaktan bakış. Anlatışta anlatmaktan anlatış. Yemek yiyişini görmeliydim. Yemekten yiyiş olmuş. Bir de uyarımız var. Giriş, çıkış, dikiş, yağış, uçuş, varış, yarış gibi sözcükler artık fiilimsi olmaktan çıkmış. Çünkü bunlar kalıplaşmış, isimleşmiş sözcüklerdir. Şimdi geldik sıfat fiile. Sıfat fiillerin diğer adı ortaçlar. Anası mezar dikecekmiş zaten bildiğimiz gibi şifresi. An enle alakalı uyumaktan uyuyan, dikkat edelim hepsinin kökeni fiil. Akmaktan akan, yıkılmaktan yıkılan, gülmekten gülen, gitmekten giden, konuşmaktan konuşan olmuş. Ası esi eki, öpülesi elleri vardı, öpmekten öpülesi, olası iş değildi, olmaktan olası, sevilesi bir yüzü vardı, sevmekten sevilesi, acınası bir hali vardı, acımaktan acınası, yanılmaktan yanılası, ölmekten ölesi. Mazmez ekine geçelim. Dönülmez akşam, dönmekten dönülmez, utanmaktan utanmaz, çıkmaktan çıkmaz, kırılmaktan kırılmaz, yine çıkmaz örneğini vermişim. Nasıl akşam? Dönülmez akşam. Nasıl çocuk? Utanmaz çocuk. Yine burada da aslında bunların sıfat olduğunu anlıyoruz. Ar er eki, çalar saat, koşar adım, gider ayak, inanılır bir olay. Yine nasıl saat, nasıl adım, nasıl ayak deyince oradaki ar er ekinin sıfat fiili olduğunu anlıyoruz gençler. <clears throat> Bir sonraki ekimiz dıktık eki. Tanımaktan tanıdık, bilmekten bildik, ummaktan umduk, düşünmekten düşündük, okumaktan okuduk. Yumuşak geler biliyorsunuz ki ünsüz yumuşamasına uğramış. Ecek acak, akacak kan, gelecek yıl, yatacak yer, çözülecek kitap, kırılacak odun. Yine hepsinin kökü fiil gördüğünüz gibi. Mış miş, kızarmış ekmek, pişmiş kelle, okumuş adam, yaşlanmış kadın, geçmiş günler. Yine notumuz var. Sıfatların önünde mutlaka ne oluyordu? Bir isim oluyordu. Zarf fiile geçtik arkadaşlar şimdi. Diğer adı ulaç yani bağ fiil. Ip, arak, ince, alı, a, maksızın, dıkça, dikçe, maden, ken, remez gibi ekleri var. Hemen ipe bakalım. Selam verip geçti, vermekten verip, bakmaktan bakıp, durmaktan durup, yazmaktan yazıp, bırakmaktan bırakıp, gelmekten gelip olmuş. Arak, dışarı çıkarak, yürüyerek, severek, bağırarak, çalışarak, yüzerek. İnce ince ekine bakalım. Gidince, bakınca, çalışınca, alışınca, kopunca, ağlayınca. Alı eli ekine bakalım. Sen gideli çok yalnızım. Gitmekten gideli, uyuyalı, alalı, gideli, geleli, tanışalı. Yine gördüğünüz gibi hepsinin kökü fiil.
<coughs> Bir diğer ekimiz AE2. Güle güle gidin, oynaya oynaya yoruldu, koşa koşa, seve seve, ağlaya ağlaya, gide gide. Maksızın, yılmaksızın, durmaksızın, susmaksızın, bıkmaksızın, konuşmaksızın. Dıkça dikçe, konuştukça, hatırladıkça, okudukça, gittikçe. Madan meden, yemeği pişmeden, düşünmeden, söylemeden, çalışmadan. İken, konuşurken, açıkken, açmışken, dönerken. Remez de gelir gelmez, görür görmez, duyar duymaz, açar açmaz gibi. Gençler, kısaca fiilimsiler bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Başarılar dilerim.